Şimdi e, Nalan Hanım'la devam edeceğim. Çünkü çok <laughs> enteresan. E, Trump e, ikidir Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür ediyor. E, aslında başından beri teşekkür ediyor. Hatta işte Washington ziyareti sırasında da e, dile getirildi ama yani Gazze'deki barış, e, ateşkes için söyleyelim. Ateşkes sürecinde çok büyük katkısı oldu. E, şöyle e, ilk önce Gazze'deki savaşı bitirdik dedi. E, bir tane şeyi var hatta e, Wall, evet geldi. E, Gazze'deki savaşı bitirdik, barış için imza töreni yapacağız. Pazartesi ve salı az önce okudum. Rehineler serbest kalacak. İkinci aşamada silah bırakma ve çekilme gerçekleşecek. Burada aslında değerli hocamızın ifade ettiği şekliyle bir kakafoni var. Hangisi önce olacak konusu biraz karışık sanki ama çekilme ilk başta eğer tamamlandıysa ki son dakika bilgileri, o zaman artık yetmiş iki saatlik süreç başlıyor.
Benim anladığım Hamas'ın ön koşulu çekilmeye başlamasıydı. İsrail askerleri mavi hatta geldiği zaman bu süre başlayacak. İsrail'de bu yetmiş iki saat içinde eğer rehineler geri gelirse sonra devam edilecek işte buradaki planın diğer maddelerini.
O zaman pazartesi günü biz e, esir takasını görmeye başlayabiliriz.
Tabii tabii. Tabii. Yani Steve Witkoff'un açıklaması şöyleydi Sayın Yeşiltepe.
Yani e,
Sarı hatta geldiği andan itibaren çekilme başlayacak. Yalnız çekilme için şey, özür dilerim, esir, esir, rehine ve esir teatisi başlayacak. Onun için de her iki tarafın birbirine bilgi aktaracağı ortak bir bilgi merkezi kuruluyor. Şu anda isimler karşılıklı verildi Nalan Hanım şeyde karşılıklı ama üzerlerinde antant kalabilme noktasında minik minik detaylar var. Şey e, şu anda başladığı teyit edildi. yetmiş iki saat içerisinde öyle ya da böyle bu esir ve rehine takası sonuçlandıracak diye adımlar atılıyor.
e, cesetleri bulmak zor olabilir ancak Gazze'yi terk etmeye kimse zorlanmayacak.
Evet. Evet.
E, bu tabii önemli. E, evet. Çünkü yani e, Netanyahu'nun sık sık dile getirdiği e, isteyen gidebilir, gitmeli de. İşte e, hatta biliyorsunuz Knesset'ten çıkan bir yasayla e, gideceklere mali yardım yapılıyor beş bin dolar civarında, işte yer gösteriliyor. E, mümkün mertebe boşaltarak e, ilhak için bir alan açmak. Sonra az önce ifade ettiğim şekliyle Sayın Cumhurbaşkanı'na e, tek, ikinci kez e, tekrar teşekkür var. Türkiye, Mısır ve Katar liderlerine teşekkürlerimi sunuyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan şahsen bizzat e, bireysel olarak konuyla ilgilendi. Hamas ve diğer gruplarla bağlantı kurdu. Türkiye'nin katkısını e, evet şu ana kadar çok değerli buluyor herkes. E, uluslararası medyada zaten görüyoruz. Fransız basınından e, Anglo-Sakson, yani işte İngiltere'de, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avustralya'da, Arap basınında, İsrail medyasında. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, yani zaten bölgede uzun yıllardır artık kıdemli bir lider olmanın ötesinde bir de özgül ağırlığı var. Ne diyorsunuz, nasıl düşünüyorsunuz? Yani bu sürecin e, takipçisi olmakla beraber herhalde e, ileriye doğru taşınmasında da önemli rol oynayacak gibi görünüyor, öyle mi?
Evet, Türkiye artık e, sadece bölgesel bir oyuncu değil, artık bölgede e, kriz çözebilen bir denge ülkesi haline geldi. Zaten e, New York'taki ve Washington D C'deki temaslarda da hatırlarsınız e, Trump ve Erdoğan e, birlikte oturuyorlardı ve diğer işte Mısır, Katar ve diğer ülkelerle birlikte bir toplantı yapmışlardı. Oradan zaten belliydi bir şey çıkacağı. Yani belli ki o zaman bu konular konuşuldu, belki bu maddelerin bazılarının üzerinden geçildi. E, ve burada evet Türkiye hem Hamas'la e, doğrudan temas kurabilen hem de e, Batı'yla işte NATO üyesi olarak, A B D ile yakın ilişkileri olarak, hatta işte Erdoğan ve Trump'ın şahsi e, aslında arkadaşlıkları, ya öyle diyor Trump, hani arkadaşım benim diyor.
Evet, evet.
E, bunlar bu bunu yapabilen ülke çok az. Yani e, Türkiye bu bakımdan gerçekten çok önemli bir e, konumda. Bunu da çok iyi kullandı. Zaten az önce de belirttim, yani bu Şarm El Şeyh'teki temaslar devam ederken bir anlaşmaya sağlanamıyordu. Çünkü Hamas ödün vermek istemiyordu kendi şeylerinden.
Bir tıkanma olmuştu.
İsrail de dayatıyordu.
Evet.
Katar ve Mısır çok orada şey yapamadılar. İbrahim Kalın gittikten sonra, Türkiye heyeti gittikten sonra e, üzerinde anlaşılan bir mutabakata ulaşıldı ve e, oradan sonra şimdi bu devam ediyor.
Fakat Cumhurbaşkanı bütün bunlara rağmen e, uyarısında da bulundu. Onun da e, evet yani Cumhurbaşkanı Erdoğan anlaşma için ne dedi şeklinde bir e, bir e, görüntü gelecek şimdi ekrana.
E, temkin, evet. Evet, evet.
Onun sözlerini aktaralım.
Hı hı.
Diyor ki, şunun altını çizerek söylemek istiyorum. Gazze'de tekrar soykırım ortamına dönülmesinin bedeli çok ağır olacaktır. Evet. Ee, anlaşmanın tüm maddelerinin uygulanması önemli. Uygulamanın denetiminde sorumluluk isteneceğiz. Filistinli kardeşlerimizin mutluluğu bizleri de bahtiyar etmiştir. Gazze'li çocukların yüzlerini açan tebessümler bizim de içimizi ısıtmıştır. Bedeli ağır olacaktır. Ha, bunlar çok önemli, yani ağırlığı olan sözler. Ee, kıymetli, hepimiz çok kıymetli buluyoruz. Yani bir Türk vatandaşı olarak da e, gurur da duyuyoruz. Çünkü bu sözlerin e, bir karşılığı var.
Elbette.
E, Cumhurbaşkanı da yapmayacağı şeyleri de pek söylemiyor.
Zaten bence Hamas'ı ikna eden bu oldu. Yani e, çünkü Hamas'ın elinde iki koz vardı.
Evet.
Biri rehineler, diğeri silahları. Şimdi bu anlaşmaya göre hem bütün rehineleri hem e, işte hayatını kaybedenleri hem canlı olanların hepsi geri verilecek. Ondan sonra silahsızlanma başlayacak. E, bu rehineleri aldıktan sonra İsrail'in tekrar saldırmayacağına dair hiçbir garanti yok. Dolayısıyla Hamas buna yanaşmıyordu ama işte Türkiye sanırım burada bir hani ağırlığını koydu, böyle bir garanti verdi.
Evet.
Bu sözlerden de anlıyoruz ki Cumhurbaşkanı'nın bu konuşmasından gerçekten bu konuda ciddiyiz ve buna izin vermeyeceğiz diye ve Hamas muhtemelen bundan sonra imzaladı ya da işte taraflar anlaştı.
İbrahim Kalın'ın e, Uluslararası İstihbarat Çalışmaları Kongresi'nde bugün yaptığı konuşmadan bir cümle vermek istiyorum.
Uygulaması, sahada denetlenmesi de aynı şekilde çok büyük hassasiyet ve dikkat gerektiren bir anlaşma bu. Bu tür hassas, kırılgan ortamlarda ihlaller, sabotajlar her zaman olur ama bugün itibariyle önümüzde ve elimizde artık bir ateşkes var. Türkiye'nin önceliği ateşkesti. Yani çocukların, kadınların e, yok edildiği, yani hedef alındığı, doğrudan hedef alındığı bir Gazze'den söz ediyoruz. O yüzden e, yani ateşkesle en azından e, Filistinli kanının dökülmesi, e, halkının e, zulme uğramasından en azından bir e, imtina edeceği bir ortam oluşturuldu. Çünkü garantörlük sistemi de var. Ne dersiniz?
Şimdi başlangıçta itibaren bakacak olursak e, Sayın Yeşiltepe, öncelikle ben şu geri çekilmeyle ilgili bir konuyu hatırlatayım, devam edeyim.
Lütfen ne olur.
Geri çekilmeyle ilgili bir şey daha esasa bağlandı. E, hem geri çekilme hem de rehinelerin esir takasında on dokuz Ocak'taki o görüntülerden rahatsız olan İsrail e, tören ve medya istemiyor. Yani rehine takasında bir medya, görüntü ve törenleri istemedi. Bu şey iki taraf için de kabul edildi. Çünkü hatırlayacak olursak o zaman,
Çok önemli bir, evet, konunun altını çizdiniz. Doğru, evet.
estağfurullah, o, o zaman hatırlayacak olursak e, İsrailli rehinelerin verildiğinde çoğu çünkü o Kassam Tugaylarının duruşu, disiplinize durumları e, bir manevi baskı yarattı İsrail üzerinde, bir moral çöküntüsü yaratmıştı. Buna bu sefer e, karar almışlar, öyle bir şey yapıp provokatif buldular.
Evet, İsrailliler onu provokatif bulmuşlardı. Evet.
Şimdi pek ona sıcak bakmıyorlar. Şimdi anlaşmalar
Ama e, yani Kassam Tugayları da orada yani e, direniyoruz, ölmedik, yok olmadık, geride adım atmayacağız görüntüsü veriyorlar.
tabii. Tabii tabii.
Dediğiniz gibi çok önemli bir psikolojik etki yaratmıştı.
Evet. İçe, iç, iç şey, yani Gazze'nin içinde, Filistin'e ve Orta Doğu'ya müthiş mesajlar verilmişti.
Tabii tabii.